Bunu Başak Kaptan elektrikli vinçle vinçlemek suretiyle katletti bunu, katletti.
Before I bought it, I was also looking at it to understand Ah.
Ama zaten bunun da kopası varmış gördüğünüz gibi.
Me, it's too tall.
Şimdi bizim alt yakamız şeyden, direkt dibinden halatla başlıyor. Halat bumbaya giriyor. <coughs> Bumbada palanga sistemi var. İki tane makaradan geçiyor. İkili makaralardan geçiyor. Sonra o makaraların e, gün görmez tarafındaki ucu çelik telle e, alt yakaya bağlı. E, sevgili Başak Kaptan e, elektrikli vinçte biraz fazla alınca o makara te, çelik tel kopmuş. Kopunca e, büyük bir basınçla tabii e, halatı da top şeklinde toplayıp e, tıkamış şeyde e, makaraların şeyinde hmm, yolunu da biz bumbayı indirmeden makaraları sökme imkanı bulamadık. Onun için Kalimnos'ta iki, ikinci ya da üçüncü gün hava biraz düzelince komple bumbayı önce ana yelkeni indirdik. Sonra lazy back'i söktük. Sonra bumbayı söktük. Sonra bumbayı tamamen şeye aldık. Ee, iskele. Emre on numara bir adam. Ee, hiç sıkılmıyor, sabırlı. Hiç e, soğukkanlılığını yitirmiyor. Yani teşekkür ediyorum kendisine. Sayın Tuncer Karaduman da en son döşerken e, camadan halatlarına yetişti. Tabii bu arada Çağlar Bey'in saha müşahitliği yapması da bize çok faydalı oldu diyebilirim yani bu konuda. Şunları da bir sökeyim. Nasıl lazy back'i yapacağız?
Bunun ağırlığı ne kadar bizim?
Çok az canım. İki insan taşır abi.
Eee, Lazy de çıkartacağız herhalde üzerinden tamamen.
İşte bence çıkartmamıza gerek yok Lazy Jack'i.
Ya çıkartmamıza gerek yok. Teknenin üzerinde belki hallederiz.
Ha, anladım.
Yavaş yavaş indir. Şu şeyin üzerine insin. Biminin üzerine. İndir, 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 indir. İndir, indir.
Boşta.
İndir. Tamam, boşa bırak o zaman. Bu böyle kalsın.
İçine biraz şimdilik yük taşısa daha iyi olmaz mı?
Hayır bebeğim bak, oradan bumbayı söktüğümüzde bu tarafa çekeceğim şöyle.
E, yük yok şey.
Bimininin üzerinde kalacak. Oradan işimizi halledeceğiz. Tekrar çekeceğiz.
Hadi bakalım.
Zaten şu an yük şeyde ya, e, bimin üzerinde.
Plastik çekiç yukarı doğru vurmamız lazım onu. Çek bakalım şimdi biraz. Sıkıştığı zaman bir daha yapacağız. Deminki hareketi yap. Gelecek. Ha, geldi. Tamam geldi. Tamam geldi. Tamam. Al onu abi.
Şimdi ben buna vurunca,
Bu şey, bumba o kadar ağır değil.
boşalınca
Şuradan sanki
yok, şunu çıkarmamız lazım.
e, tamam çıkartınca boşa düşecek ya.
Tamam canım, o çıkar. Geliyor. Dikkat et Emre.
Tamam.
Tamam mı? Kucağında mı?
Ben de ben de.
Ben gidiyorum. Öbür tarafa biraz çekiyoruz onu.
Tamam. Şeye takılıyor abi bu.
Ha, şeye takılıyor.
Kaldırabiliyor.
Hayır ya, ıskotaları tutuyor.
Iskotalar.
Hangisi bu?
Alttaki.
Çok zorda mısın Emre?
Hiç, hiç zorla değilim. Tek elimle tutuyorum.
İyi.
Yani ağırlığın çoğu bimin de ben sadece destek oluyorum.
Tamam. Ben şimdi buradan kaldıracağım.
Aha.
Sen ittireceksin ama elime dikkat et. onar santim, on beşer santim.
Tamam.
Hadi ittir. Bir şey tutuyor mu yine?
Bir şey tutuyor.
Kupa palangası varken altında nasıl ittireceğiz onu? Ulan bunu sökmeden nasıl gelir ki? Hiç düşünmedik abi.
Bunu tek tutan ama.
Pim var işte. Pimi çıkardık mı? Tamamdır. Biraz kaldırılmış gibi yap abi şeyi. Bombayı. Hı. Evet. Oo, düşmesin şey.
Tamam tamam. Tut bombayı.
Tuttun mu? Hı. Aldım. Tamam. Aldım aldım ben de.
Aldın mı? Ha tamam.
Tamam mı şimdi? Bebeğim al bunları. Şimdi operasyona kaldığımız yerden devam ediyoruz Emre.
Tamam.
Gel. Gel Emre. Nasıl?
Tamam, yeterli bence.
Yok, biraz daha. Tamam, iyi. Bırak abi şimdi bakalım, çalışalım üzerinde.
Esnek bir şey nasıl olsa.
Ha, çıktı, tamam. At yere abi. Geçir bu tarafa. Yatsın yerde o da. Yaradı ki anasını satayım bizim bunu sökmemiz.
Aç, şuradan açacaksın işte. Bunu, bu parçayı çıkarman lazım.
Getir o zaman.
Ne lazım, ben getirmiyorum ben.
Yok, bende vardı. Ha yok, masanın üzerinde yıldız tornavida. Onlar sökülmez ki bebeğim. İnşallah sökülür, dur bakalım.
Selam bebişim.
Buradaydı yıldız tornavida ya.
Nereye koyduk biz onu? Demin Emre buradaydı.
İçeride değil ki Emre, burada. Ama bak burada masanın üzerindeymiş Emre.
Düz o, düz.
O hayır canım, elimdeki
Yıldız.
Ha, elindeki yıldız ver o zaman.
kör müyüm ben, tövbe estağfurullah.
Tamam be kızım. Sıkıntı yok.
Madem biliyor niye vermiyor?
Bunlar hayatta açılmaz.
Nasıl açılmaz? Açılır lan.
Bebeğim açılmazsa niye çıkarttık bütün bunları? Sen ne yapmayı planlıyordun?
Ben şu bombanın oradan şuna ulaşamıyorduk ya şöyle.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Şeyleri çıkart. Ee, o frenleri tutan e, o...
O da çıkmıyor.
Hayır canım, arada şeyler var zaten. Göbeğim.
Dur şunu çıkaralım, evet.
Arada neyler var?
Beyin yok hayatım.
Nerede abi pense bende.
Hayır, arada şeyler var zaten. Kendi metalleri var. Onları çıkarmak çıkarmak bir şey ifade etmiyor.
Ama olsun. Şunlar çıkınca bir işe yarar bebeğim. Dur bakayım. Bir bakalım da. Çünkü o tornavidayla bizim onları çıkarmamız mümkün değil.
Bak bir şey söyleyeyim.
Sıkışma var öyle değil mi?
Evet, sıkışma var.
Bakın bumbanın her şeyini sök. Bumbayı rıhtıma çıkartalım. Rıhtımda rahat rahat yapalım bu işi.
He?
Rıhtımda rahat rahat yapalım bu işi yani.
Bence ters çevirirsek belki gelir de makara.
Heh. O ne demek ya?
Şöyle ters çevirip üç, iki, şöyle vurursak yere.
Tamam ama rıhtımda yapalım bu işi. Burada biminin üzerinde yapmayalım.
Evet ama o zaman bunları almamız lazım abi.
Alalım.
Aa.
Aldık ne, nasıl sokacağız bunları tekrar?
Almayacağız canım, oradan sökeceğiz piyanodan. Halatları da dışarı çıkaracağız.
İyi hadi o zaman.
Geldim.
Abi bir durun, koyun şunu aşağı. Gözünü seveyim. Ya bu gitti artık.
Evet.
Bunu bağlayamazsın.
Hı.
Kılavuzu buraya kılavuz atalım. Burada makara var.
Şuraya bağlayalım bak o zaman.
Ya da oraya bağlayalım kılavuzu.
Tamam.
Burada zaten bak, şunun arkası bir yere sıkışmış değil mi? Bunun şu devamı yok.
Şu halat var. Öyle bir top, to, to, şey olmuş ki. Bak geliyor mu?
Oh.
Gelmez.
Bunun içine niye bu kadar çok şey soktunuz?
Ama öyleydi sistem.
Anlıyorum.
Sen onu bir bağla oraya abi.
Bunu bağlayınca tabii bunu böyle...
Zor oluyor işte. Şuna bağlasak bunları kesip belki götürür. Ben getireyim mi tel makasını?
Getir abi bakalım.
He?
Getir abi getir.
Bir daha yan yap. Uçtan yan yapalım.
Hı hı. Ha.
Hı.
Tamam bir şey. Gitti.
Tamam mı? Hı.
Geçmiş olsun. Çek abi.
Burada şey yapmışız da o yüzden.
Aa, yok şu an yani bir hareket görüyorum orada da.
Getir hadi.
Hani.
Çok sağlam değil. Bırak. Çek. Evet çek. Geliyor. Evet. İşte bu kadar. Bizden kaçan ben. Evet. Kaldı mı? Hadi Emre. Orada mı kaldı?
Dur geldi geldi artık şey.
Hadi ya. Vallahi bravo bize ya. Bunları sökmekle uğraş. Tornavida da.
Ah girdi mi eline?
Aman aman dikkat et. Bebeğim ben sana diyorum bu böyle çözülür işte bak. Dinlemiyorsun beni yani.
Bir kere ben yaptım it
Abi bence
Ne sen yaptın be.
çekişini, sen mi yaptın?
Ben bak o uzun şeyi iki kere üç kere soktum öyle oldu. Aman yavrum.
arkadaşlar bence takım çalışması oldu ve beraber bu işi başardık.
Evet.
Gerçeğini kabul edelim.
Hayır tabii ki ben söyledim.
Evet bence de.
Ben söyledim, tamam mı Emre?
Şey Emre, istiyorsan ya
Estağfurullah canım.
<laughs>
önce halatı çıkar ya makarayı çıkar. Hangisi kolay?
Hangi makarayı diyorsun? Abi şu şimdi geldi bunlar buraya. Bunları alacağız, merak etmeyin. Sadece şey.
Tuttum ben bunu. Evet işte bu. Evet öbürü de geldi. Çek onu da. Bak halat o, biz halatı dolamışız şeye, değil mi?
Aa, iki makara çıktı bir de.
İki makara vardı ya bebeğim, şey palaska yaptın ya.
Ha, doğru. Tamam.
Neydi? Palaska diyorum. Bravo Emre. Çek bir önce.
Oley.
Spalar.
<laughs> Evet.
<laughs> Surgery. Yes.
Jobs in exotic places.
<laughs>
<laughs>
Hayır, kışta şey
Abi teşekkür ederiz.
Bunu çekebiliriz.
yapabiliriz ya, makaraları.
İlk önce makaraları sökelim, makarasız deneyelim. Baktık çok yük oluyor, makaraları tekrar döşeyebiliriz ama o kadar yük olacağını zannetmiyorum alt yakada.
Ben de zannetmiyorum.
Sonuçta sürekli oynadığımız bir şey değil alt yaka yani.
Hocanın gücü kuvveti ortada zaten. O çeker olur o iş bence. Yani en başından beri sizi yoran sistem mi?
Yalnız bir de Emre.
Bundan kurtulalım.
Evet.
Söyle abi.
Şunu ayarla.
Ne?
He?
Ne diyorsun?
Çok ucuz atlattık. Rabbim yüzümüze güldü yine. Şöyle bir şey okyanusun ortasında başımıza gelse bumbayı bir göster bumbamızı. Böyle söküp herhalde tekrar alt yaka döşeyemezdik diye düşünüyorum.
Sailing
Evet.
Koy şuraya. Dur Emre. Öbür tarafa geçiyoruz.